2011 yılında bir deprem sempozyumu yapılıyor Hatay'da. Bu deprem sempozyumunda çok önemli konuşmacılar var. Konuşmacılar şunda hemfikir: bir deprem master planı yapmalıyız, yoksa Hatay depreme hiç dayanıklı değil ve çok büyük bir risk oluşabilir burada diye. Şimdi burada şöyle bir mesele oluyor. Bu deprem master planında 2011 yılında ki konuşmacılardan biri o dönemin Hatay Mimarlar Odası Şube Başkanı, ikincisi de o dönemin Antakya İlçe Belediye Başkanı. Biz sonra 12 yıl sonra ne görüyoruz biliyor musunuz? Şimdi orada Hatay Master Planı, deprem master planı yapılmalı deniyor ya. O dönemin Antakya İlçe Belediye Başkanı bugün Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı oluyor. O dönemin Hatay Mimarlar Odası Şube Başkanı şu anda bizim karşımıza Rönesans Residence'ın müteahhiti olarak çıkıyor. Dolayısıyla bir bilme sorunu, bilmeme sorunu değil, tamamen bile isteye, göz göre göre gelen bir felaketten, bir doğa olayının bir doğal afete dönüşmesinden bahsediyoruz biz burada.